Canlar merhaba. Ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siyasi tarihin son küçük bir bölümü kaldı. Bildiğiniz üzere Asya Hun, Avrupa Hun, birinci Göktürk, ikinci Göktürk, Uygur devletlerini bitirdik. Şimdi sırada ne var Akif Hocam? Diğer Türk devletleri ve toplulukları dediğimiz kısa kısa Avarlar, Macarlar, Kıpçaklar, Bulgarlar, Hazarlar, Türgişler gibi hepinizin aşina olduğu Türk toplulukları ve devletlerini de bitirip böylece siyasi tarihe noktayı koyalım. Evet, ilk devletimiz Avarlar ya da Aparlar ya da Juanlar değil mi? Neyi bileceğiz? Avrupa'daki ikinci Türk devleti. Avrupa'daki ikinci Türk devleti. İlk Türk devletimiz hangisiydi Avrupa'da? Avrupa Hun Devleti. Balamir'in Macaristan'da kurduğu, Etzelburg, Budapeşte merkezli olarak kurduğu Avrupa Hun Devleti. Avrupa'da Türklerin kurduğu ikinci devlet derse de kimi bilecekmişsin? Avarları bileceksin. Şöyle çizdim. Kurucusu Bayan Han. <clears throat> Hristiyanlığı seçen ilk Türk devleti. Burası önemli. Avrupa'ya göç edip de Hristiyanlığı seçen ilk Türk devleti Avarlar. Orta Asya'daki hakimiyetlerini biliyorsunuz beş yüz elli iki yılında Bumin Khan, Göktürk Hakanı Bumin Khan son vermişti. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurdular. Asya'daki varlıklarını Göktürkler sona erdirince onlar da Avrupa'ya göç etmeye karar verdiler. Ve Sasanilerle ittifak yapıp nereyi kuşattılar? İstanbul'u. Dikkat! İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Aklında öyle kalsın. Slav milletlerini Türk askeri yapısı ve idaresiyle yönetim alanında etkilediler. Slav milletlerin gelişmesine katkı sağladılar. Avrupa'ya üzengi ve süvari kılıcını tanıttılar. Üzengi, pantolonu, kemeri ilk defa kullananlar İskitlerdi. Bunları Avrupa'ya taşıyanlar ise kimler olmuştur? Avarlar olmuştur. Aklınızda bulunsun. Tamam mı? Avrupa'daki varlıklarına da Frenkler son verecek. Avarları şöyle bir ele aldım. Avrupa'ya göç eden ikinci Türk devleti, Hristiyanlığı seçen ilk Türk devleti, İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti, Slav milletlerini Türk askeri teşkilatıyla yönetim alanında ve askeri alanda ne yaptılar? Etkilediler. Bunları bilmeniz yeterli. Geldim Macarlar. Macarlar. Kurucusu Arpad Han. Kurucusu Arpad Han. Evet, şöyle çizelim. Arpad Han. Macaristan'da kurulmuştur adı üstünde. Hristiyanlığın Katolik mezhebine mensuptur. Ya Akif Hoca bunlar boş bilgi. Benim işime yarayacak şeyi söyle diyorsan bak şurası önemli.
Kendilerini Avrupa Hunlarının varisi olarak, mirasçısı olarak görmüşlerdir ve bin sekiz yüz yetmiş yılında Türk dili ile alakalı ilk çalışmaları başlatarak ilk Türkoloji Enstitüsü'nü kurmuşlardır Macarlar. İki tane önemli şey bir Macarlardan. Kendilerini Avrupa Hunlarının mirasçısı olarak görmüşlerdir. Balkanların Almanlaşmasına engel olmuşlardır. Bir de ilk Türkoloji Enstitüleri, bunlar da önemli. Tamam mı? İlk Türkoloji Enstitüsü. Bu adamlar da yine Hristiyan, Katolik mezhebinden. Evet. Geçtim Bulgarlar. Karadeniz'in kuzeyinde Bulgarlar. Hazar saldırıları sonucu Bulgarlar ikiye ayrılmıştır kardeşler. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları. Akif Hoca özellikleri ne? Tuna Bulgarları Asparuh tarafından kurulmuştur. İstanbul'u kuşattıklarını bil. İstanbul'u kuşattıklarını. O zaman şöyle bir sıralayalım. İstanbul'u kuşatanlar kim varmış? Avar var. İstanbul'u kuşatan kim var? Tuna Bulgarları var. Değil mi? Bunun yanı sıra Peçenekler Çaka Bey'le ittifak yapacak. Onlar kuşatacak. Bunlar önemli. Tuna Bulgarları İstanbul'u kuşattılar. Boris Han döneminde Hristiyanlığı seçtiler. Bak bundan daha önemli bir bilgi öğreteyim ben sana. Bulgarlar Han ünvanı yerine Çar ünvanı kullanmışlardır. Evet, Çar birinci Simon. Tamam mı? Bu normalde biliyorsunuz Türklerde bizde ney vardır? Han, Hakan, Kaan vardır. Ama Bulgarlar Han ünvanını, Kaan ünvanını kullanmamışlar. Bunun yerine Çar ünvanı kullanmışlar. Bunu kullanan ilk hükümdarları da Çar birinci Simon. Tamam mı? Bulgarlar da Tuna Bulgarları. İtil Bulgarlarına gel. Almış Han döneminde Avrupa'da İslamiyet seçen ilk Türk devleti. Bir ayrımımız vardı hatırlarsanız eğer. İslamiyet'i seçen ilk Türk boyu diyorsa sana soruda Karluklar. İslamiyet'i Avrupa'da seçen ilk Türk devleti diyorsa İtil Bulgarları, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti diyorsa da Karahanlıları bilmek zorundasın. Bak bu üçünü yirmi yıl oldu, yirmi yıldır anlatırım ama hala bu üçünü her kademedeki öğrenci karıştırır. İslamiyet seçen ilk boy diyorsa Karluklar. İslamiyet'i Avrupa'da seçen ilk Türk devleti diyorsa İtil Bulgarları, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti diyorsa da Karahanlıları bilmek zorundasın. Evet. Hazar hakimiyetinde kaldıkları için İlteber ünvanını kullanmışlardır. Hükümdarları İlteber ünvanını kullanmışlardır. Bir de ünlü seyyah İbni Fadlan Rıhle adlı eserinde İtil Bulgarlarının İslamiyet'e geçiş sürecini anlatır. Bak bu güzel bir soru kalıbı olabilir. G K'da olur, zor bir soru olur. Ö A B T sosyal tarih alanda olabilir.
İtil Bulgarlarının İslamiyet'e geçiş sürecini kaleme alan, anlatan e, İbn Fadlan hangi eserinde İtil Bulgarlarıyla ilgili bilgi vermiştir? Rıhle ya da İtil Bulgarlarının İslamiyet'e geçiş sürecini anlatan Rıhle adlı eser hangi İslam seyyahına aittir derse İbn Fadlan. Tamam mı? Onu da unutmayın. İbn Fadlan Rıhle adlı eserinde bu adamların İslamiyet'e geçiş sürecinde ne yapmış? Bahsetmiş. Bulgarlarla ilgili iki şey bilmen yeterli. Zamanla ikiye ayrıldılar. Tuna Bulgarları, İtil Bulgarları. Tuna Bulgarları Hristiyan. İstanbul'u kuşattılar. Han unvanını terk edip Çar unvanını kullandılar. Çar birinci Simon. Tamam mı? İtil Bulgarları Almışhan döneminde İslamiyet'i seçtiler. Avrupa'da İslamiyet'i seçen ilk Türk devleti. Hazar etkisinde kaldıkları için hükümdarlarına İlteber unvanını kullandılar. Bir de İbn Fadlan Rıhle adlı eserinde bu adamların İslamiyet'e geçiş sürecinden ne yapmıştır? Bahsetmiştir. Tamam mı? Bulgarları da hallettik. Sırada geldik kim var? Peçenekler. Bu adamlar hiçbir zaman bağımsız devlet kuramadılar. Ya Akif Hoca nasıl oldu? Yani bu adamlar devletleşememişler. Bu adamlar Bizans ordusunda ne askerlik yapmışlar var? Bizans ordusunda paralı askerlik yaptılar. Peki bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Selçuklu safına geçerek savaşın kazanılmasında önemli bir etken oynadılar, e, oldular. Çaka Bey ile ittifak yaparak nereyi kuşattılar? İstanbul'u kuşattılar. O zaman şuraya bunları da ekleyelim mi? Şöyle yazalım. Peçenekler diyorum bak. Peçenekler. Avarlar, Tuna Bulgarları, Peçenekler. Yukarıdaki verilen Türk toplulukları ya da devletlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? İstanbul'u kuşatma girişiminde bulunmaları. Tamam mı? Bunlara da dikkat edin. Hristiyanlık etkisiyle asimile olmuşlardır. Devlet işlerini görüştükleri meclislerine kültür medeniyette bahsedeceğiz. Komenton Meclisi denir. Akif Hoca bu ne? Kurultayın farklı devletlerdeki isimleri. İşte Seçkinler Meclisi, Nazırlar Meclisi, İhtiyarlar Meclisi, Komenton Meclisi, İrade Meclisi gibi farklı farklı Türk toplulukları kurultaya değişik isimler vermiş. Peçenekler de Komenton Meclisi demişler. Kurultaya devlet işlerini görüştükleri meclisleri. Tamam mı? Geldik Kıpçaklar, Kumanlar. En yakışıklı savaşçı Türk topluluğu. Ruslarla mücadeleleri Igor destanına konu olmuştur. Oğuzlarla mücadeleleri Dede Korkut hikayelerine temel olmuştur.
Çok savaşçı bir millettir. Askeri alanda gelişmişlerdir. Halen Türk İslam Devleti olan Memlük ve Eyyubi ordusunun temelini Kıpçak Türkleri oluşturur. Bunların iki ciltlik bir de sözlükleri vardır. Codex Cumanicus ismindeki iki ciltlik sözlükleri günümüzde Venedik'te San Marco Kütüphanesi'nde nedir? Sergilenmektedir. Bilginiz olsun. Tamam mı? En yakışıklı ve savaşçı Türk topluluğu Kıpçaklar. Eyyubi ve Memlük ordusunun temelini oluşturuyorlar. Ruslarla mücadeleleri Karadeniz'in kuzeyinde Desti Kıpçak Bozkırları dediğimiz bozkırlarda Ruslarla mücadeleleri Igor Destanı'na, Oğuzlarla mücadeleleri Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Codex Cumanicus ismindeki iki ciltlik sözlükleri vardır. Seni burada tuzağa düşürecek olan şu destan olur. Igor Destanı Kıpçak Türkleri ile ilgilidir. Ama biz Türklere ait bir destan değildir. Kültür medeniyette detaylı olarak bahsedeceğim. Sana soruda Gılgamış, Yaratılış, Tufan, işte ne bileyim e, bunun yanı sıra Igor Destanı diyorsa, Nibelunga Destanı diyorsa, Shinto Destanı diyorsa bunlar Türk destanları değildir. Igor Destanı da Ruslara ait bir destandır. Kıpçak Türkleri ile mücadelelerini anlatır. Tamam mı? Evet. Devam ettik. Türgişler. Orta Asya'da Türgişler. Bagatarkan. Bagatarkan deyince aklına ne geliyor? Money, money, money. Para, para, para. Kendi adına Yarmak ismindeki madeni parayı bastıran ilk Türk hükümdarı. İlk Türk hükümdarı. Normalde biliyorsunuz Türklerde İslamiyet öncesinde hükümdarlık sembolleri içerisinde para bastırmak, para bastırmak yok. Hutbe, para, hilat, menşur bunlar olmaz. Ama hocam bastırdı diyorsunuz. Kardeşim benim bir tane istisna kaideyi ne yapmaz? Bozmaz. Tamam mı? Orta Asya'da İslamiyet öncesinde kendi adına para bastıran ilk Türk Hakanı hükümdarı Bagatarkan'dır. Türgüş Hakanı Bagatarkan. Peki bu adamlar biliyorsunuz Emevilerle Orta Asya'da mücadele ediyorlar. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasına engel oluyorlar. Haristan Savaşı, Haristan Savaşı. Sulu Kağan döneminde Haristan Savaşı. Halen Araplar kendisine bize zahmet verdin, zorluk çıkarttın, engel oldun diye kendisine ne diyorlar? Ebu Müzahim, el Müzahim yani zorluk çıkartan, engel olan diyorlar. Bunu demişken hemen bir de Hazarlara vurgu yapayım. Türk dünyasında İslamiyet'in yayılmasına engel olan iki devlet bileceksin. Bak Türk dünyasında İslamiyet'in yayılmasına engel olan iki devlet bileceksin kardeşim. Bir, Hazarlar, Kafkaslar'da Hazreti Osman komutasındaki İslam ordularıyla karşılaştılar. altı yüz elli beş Belencer Savaşı'nda ve İslamiyet'in Kafkasya'da yayılmasına engel oldular. Bu bir. İkincisi, Orta Asya'da Emevilerle mücadele edip İslamiyet'e engel olan derse de Türgişleri unutmayacaksın. Sulu Kağan döneminde Emevi ordularını durdurmayı başardılar Haristan Savaşı'nda. Halen bu yüzden Sulu Kağan'a Arap kaynakları hep ne diye bahsediyormuş? Müzahim, el müzahim, Ebu Müzahim, yani zorluk çıkartan, engel olan, zahmet veren. Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçen ikinci Türk devleti derse de kimi bileceksin? Türgişleri bileceksin. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti diyorsa yapıştır geç, bunu öğrendin artık. Uygurlar. İkinci Türk devleti diyorsa da Türgişleri unutmayacaksın kardeşim. Evet. Burayı da hallettik. Burayı da hallettik. Geldik Karluklar. Oo, adamın dibi Karluklar. Neyi bileceğim Akif Hoca? Defalarca saydık ya. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu boyu Karluklar. Bak, en baştan beri anlattığımızda İskit Asya Hun benzetmesini burada da vermek istiyorum. Boyla devlet kavramı kardeşim birbirinden farklı şeylerdir. Sana soruda İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu topluluğu diyorsa yapıştır geç Karluklar. Ama sana Avrupa'da İslamiyet'i seçen ilk Türk devleti diyorsa İtil Bulgarları. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti diyorsa da Karahanlıları bilmen gerekiyor. Hükümdarlarına Atasagun unvanını verdiler. Kutluk Devleti'nin yıkılmasında etkili oldular. Biliyorsunuz Karluk, Basmin ve Türklerinin yardımıyla Uygurlar bunlara son vermişler. Şey, Uygurlar ne yapmıştı? Kutluk Devleti'ne son vermişler. Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu. Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu. Karahanlı Devleti'nin temelini oluşturdular. Karluk, Yağma, Çiğil ve Tuhsi boyları birleşti. Karahanlı Devleti'ni kurdu. O zaman Karahanlı Devleti merkeziyetçi bir devlet değil, boylar federasyondan oluşan bir devlet değil mi? Devam ettik. yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Müslüman Araplara destek verdiler. Karluk, Yağma, Çiğil boyları Müslüman Araplara destek verirken hatırlayın Uygur hükümdarı Moyençur Çin'e destek vermişti. Kayınbabası olduğu için. Evet, tamam mı? Karluklarla ilgili de bunu bilin. İslamiyet seçen ilk Türk boyu Karahanlı Devleti'nin temelini attılar. Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu. Bunları bilmen yeterli. Kırgızlar Uygurlara son verdiler. Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında Uygurlara son verdiler. Dikkat!
Ötüken merkezli olarak kurulan son Türk devleti tarihte Kırgızlardır. Hatırla, Asya Hunlarının merkezi Ötüken. Birinci Göktürklerinki Ötüken, ikinci Göktürk Ötüken, Uygurlarda Ötüken, Karabalgasun hepsi var. Ama Ötüken merkezli olarak kurulan son Türk devleti kimmiş? Kırgızlar. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk devleti. Bak az önce hatırla. Karluklar Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu diyorum bak. Karluklar topluluk. Moğol hakimiyetine giren ilk Türk devleti diyorsam sana cevabı yapıştır geç, Kırgızlar diyeceksin. Manas destanı, yaşayan destan, hala da bunu devam ettiriyorlar bir gelenek, kültürel bir faaliyet olarak. Manas destanı Kırgızlara ait. Yenisey yazıtları Kırgızlara ait. Hadi bir daha bir hatırlayalım mı? Alper Tunga ve Şu destanı diyorsa İskitler. Oğuz Kağan destanı diyorsa Asya Hun. Ergenekon ve Bozkurt destanı diyorsa Göktürkler. Türeyiş ve Göç destanı diyorsa Uygurlar. Dede Korkut hikayeleri diyorsa Oğuzlar, değil mi? Manas destanı diyorsa kim bileceksin? Kırgızları ne yapacaksın? Bileceksin. Orhun kitabeleri Göktürklerin. Moyençur, Sineuşi, Karabalgasun, Haryat yazıtları diyorsam Uygurların. Yenisey yazıtları diyorsam Kırgızların. Tamam. Okey. Haydi geçelim o zaman. Hazarlar. Yaşadıkları coğrafya Kafkasya. Bu adamların çok ayrıcı enteresan özellikleri var. Nedir Akif Hoca? Nedir Akif Hoca? Bir kere şuraya bir işaret koyayım. Bak bakalım. Musevi diğerlerinden çok farklı. Biz Türklerde normalde Musevilik yok. Bir tane istisnamız var. O da Hazarlar. Museviliği seçen ilk ve tek Türk devleti dediği zaman hiç düşünmene bile gerek yok. Hazarları işaretle geç. Peki Türk tarihinde bu adamlar, biliyorsunuz biz Türklerde askerlik bir meslek değildir. Askerlik her Türk erkeğinin ya da eli silah tutan erkek, erkek de demeyeyim, kadın, erkek, genç, çocuk, yaşlı, ordu millet anlayışı. Eli silah tutan herkes biz Türklerde nedir? Gerektiğinde askerdir. Bu adamlar o geleneği de çiğnemiş. Ne yapmış? Türk tarihinde ilk ne orduyu kurmuşlar? İlk paralı orduyu kurdular. Hazreti Osman döneminde Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasına engel oldular. altı yüz elli beş yılında Belencer Savaşı'yla, Belencer Savaşı. Bu savaşın bir özelliği de ne biliyor musun? Tarihteki ilk Türk Müslüman Arap Savaşı dediği zaman Belencer Savaşı'nı bileceksin. Halen diğer üniteye bak, bir temel atmış olayım burada. Türklerle Müslüman Arapların ilk defa sınır komşusu olması Hazreti Ömer dönemindedir.
Türklerle Müslümanların ilk defa savaşması Hazreti Osman dönemindedir. Museviliği seçen Hazar Türkleri Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasına engel olmuşlardır. Hazreti Osman ve İslam ordularıyla Belencer Savaşı'nı yapmışlardır. Pan Hazarya dedikleri Hazar Barış Çağı'nda ticareti geliştirmişlerdir. Kürk yolunu kullanmışlardır. Bu sayede aşırı şekilde zenginleşmişlerdir. Müslüman yöneticilerine Haz ismini vermişlerdir. Bak, Müslüman yöneticilerine Haz ismini vermişler. Ticarete önem verdiler dedik. Ne yolundan anlıyoruz bunu? Kürk yolundan ne yapıyoruz anlıyoruz. Bu ünitenin başında göstermiştim ya, en yukarıdan geçen, en kuzeyden geçen yeşil renkte böyle bir haritamızda Kürk yolumuz vardı. Evet, Hazarlar o Kürk yolu sayesinde aşırı şekilde ticarette ne yapmışlar kardeşler? Zenginleşmişlerdir. Museviliği unutmuyorsun. İlk paralı orduyu unutmuyorsun. İslamiyet'in yayılmasına Kafkasya'da engel oldular, unutmuyorsun. Hazar Barış Çağı'nda dinsel hoşgörü, ticarette zenginleştiler. Mesela yıllar öncesinde çıkmış bir soru hatırlıyorum Ö S Y M'den. O da şu. Hazar ülkesinde yapılan kazılarda diyor, Budist, Şamanist, Hristiyan, İslam yapılarının duvarlarının yan yana bitişik olduğu görülmüştür. Bu aşağıdakilerden hangisine bir kanıttır? Dinsel hoşgörünün ve inanç özgürlüğünün bir kanıtıdır. Tamam mı? Onu da unutmayın. Evet. Geldik Oğuzlar. Asıl atam, dedem, ecdadım dediğim Oğuzlar. En kalabalık ve en güçlü Türk boyudur. yirmi dört koldan oluşur. Hristiyan ve Bizans ordusunda paralı askerlik yapmışlardır. Biz Oğuzların Hristiyanlığı seçenlerine Uz, İslamiyet'i seçenlerine Türkmen diyoruz. Tamam mı? Hani biz Anadolu'ya gelenler mesela bizler Türkmeniz, Müslüman olanlar. Evet. Hristiyan olanlara Uz, Müslüman olanlara Türkmen denir. Kıpçaklarla mücadelelerini anlatan önemli bir hikayeleri vardır. Dede Korkut hikayeleri dediğimiz hikayeleri vardır. İşte Bamsi Beyrek, Salur Kazan, Deli Dumrul gibi böyle farklı serilerden oluşan Dede Korkut hikayeleri meşhurdur. Bu adamlar Selçuklu ve Osmanlı gibi devletler kurmuşlardır. Osmanlı biliyorsunuz Kayı boyundan, Selçuklu Kınık boyundan. Bunları da bilmekte fayda var. Demek ki Selçuklu ve Osmanlı'nın ilk kurucu ataları kimmiş? Oğuzlarmış. Bunları da unutmuyoruz. En kalabalık ve en güçlü Türk boyu dediği zaman Oğuzları bileceksiniz. Evet. Sibirler ya da Sabirler. Türkçe sapan, yol değiştirmen anlamındadır. Günümüzdeki Sibirya bölgesine ismini veren Türk topluluğudur. Anadolu'ya akınlar yapmışlardır. Hazarların temelini oluşturmuşlardır. Sasanilerle ittifak kurarak Bizans'la mücadele etmişlerdir. Hani bizim bir Türk e, kadın hakanımız vardı. İskit Hakanı Tomris Hatun değil mi? Tomris Hatun. Onun gibi Sibirler'de de bir Türk kadın hakanımız var. Buarık Hatun yine Sibirlerin önemli yöneticilerindendir. Türk kadınının Buarık Hatun Sibir Kanı olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Aynı Tomris Hatun gibi bunu da bilmekte fayda var. Sibir Türk kadın hakanı Buarık Hatun. Evet. Akunlar, Eftalitler hatırlayın. Asya Hunlarının zayıflamasıyla birlikte üç tane devlet ortaya çıkmıştı. Hindistan'ın kuzeyinde, Afganistan Hindistan'ın kuzeyinde Akun, Eftalit. Çin bölgesinde Tapkaçlar, Avrupa'da ise Avrupa Hun Devleti. Akunlar da Hindistan'ın kuzeyinde Afganistan'da. İran'daki Mazdek isyanını bastırdılar. Göktürklerle Sasanilerle ittifak yaparak yıkılmışlardır. İpek Yolu hakimiyeti sonucu. Biliyorsunuz İstemi Yabgu halen ne demiştik? Devletlerin dış politikasında daimi dostluk da düşmanlık da olmaz. Göktürk Hakanı İstemi Yabgu ne yapıyor? İpek Yolu hakimiyeti için önce Sasanilerle ittifak yapıyor. Akunlara son veriyor. Ardından da Bizans'la ittifak yapıp Sasanilere ne yapıyor? Saldırıyor kardeşler. Evet. Devam edelim demeden önce burada diğer Türk devletleri ve topluluğunu bitirdim. Artık İslamiyet öncesinin siyasi kısmı bitmiş oldu. Bundan sonraki dersimizde devlet yönetimi, hukuk, ordu, ekonomik hayat, toplumsal hayat, yazı, dil ve edebiyat, bilim ve sanat olarak konularımıza devam edeceğiz. Dersi bitirmeden önce küçük nacizane isteğimi dile getiriyorum. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, etiket atmayı, beğenmiyorsan bile dislike atmayı, ne yaparsan yap yeter ki bir etkileşimde bulun. Şu kanalı bir an önce şöyle canlandıralım. Bak sabah akşam sizler için video çekiyorum yahu. Azıcık destek istiyorum sizlerden. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.